Hoş geldin kardeşim. Ses görüntü canlı yayındayız, bilgin olsun.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Kayganlaştırıcı ister misin?
Yok abi sağ ol, evde çekip geldim ben.
Eyvallah kardeşim, buyur.
Abi elimde korsan porno C D'lerim var. Onları satmak istiyorum. Uygun görürsen.
Hmm. Ne kadar istiyorsun buna?
Abi vallahi bir üç bin liraya okeyim ben ya.
Üç bin.
Evet abi.
Üç bin çok ama bakacağız. Bakacağız. Ee, Indiana Jones var, konulu porno, ee, çizik yok, güzel. Hapishane pornosu, bu da sağlam görünüyor, okey. Swinger porno, bu da tamam. Yalnız bu sonuncusunda yazı ya da resim yok kardeşim. Boş bir şey değil mi bu?
Yok o benim kendi pornom.
Aa öyle mi? Ne güzel. Ne sikiyorsun burada?
Kendimi sikiyorum.
<laughs> Süpermiş ya, tamam üç bin okeyim ben. Bekle faturalandıralım.
Abi ben seni çok seviyorum. Sana bir selam vermek için geldim. Vallahi para da biriktiriyorum. Bir gün senden PlayStation alacağım.
Seni iki dakika bekleteyim mi ben kardeşim?
Olur abi, beklerim. İşim yok zaten.
Hemen gelin. Tamam. PlayStation içinde, kollar içinde. Sen, sen bunu al kardeşim.
Aa, abi çok teşekkür ederim.
Benden olsun.
Çok te- çok sağ olasın abi.
Bir ara çaya da bekliyorum seni, tamam mı?
Tamam abi.
Gel, gel ben seni yolcu edeyim. Gel. Ver şimdi sen o poşeti bana. Bir daha buraya gelirsin senin ananı kütü amını sikerim. Hiç.
Ne oluyor ya?
Siktir git. Amına kodumun götü şu. Kardeşim ya. Çok sevindi ya. Kıyamam ya.